Hele bir ya.
Ya ya ya. Ayırdılar seni benden, acımadılar. Canımdan can
Çekecek de baba çekemiyor.
yüreğim yandı yürek. Ayırdılar seni benden, acımadılar. Ne sen derdin sor kime, ne ben söyleyeyim, ne ben söyleyeyim.
Zor kirvem zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kıvran zor, gül gibi sararıp solmak zor kirvem zor, saçını başını yolmak zor.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Helal hep beraber.
Zor kirvem zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirvem zor, gül gibi sararıp solmak zor kirvem zor, saçını başını yolmak zor kirvem zor zor zor.
Abime de maşallah, maşallah.
Yüreğimi kemiriyor dizleri sızı, beni iflah etmez kirve bu kara yazı. İki yürek bir bedende bir can gibidir. Kopardılar onu benden, acımadılar, acımadılar. Zor kirvem zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirvem zor, gül gibi sararıp solmak zor kirvem zor, saçını başını yolmak zor kirvem zor.
Harbiden de zor ama. Bir bayram sabahı.
Hele bir ya.
Ya Ya
Babam kardeş ağladım.
Geldim mezarına, sırtım dayadım. Özledim baba, kardeşim sizi, kardeşim sizi.
Geldim mezarına, sırtım dayadım. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi.
Var mı kardeş? Kimse ellemez onu. Ben kötü olsam ya Kemal abi. Yavşaklar daha yiyor.
Her gün bekliyorum ben yolunuzu.
Babasız olur mu hiç kınalı kuzu?
Fatma bacım kurban olsun sizlere. Özledim baba, kardeşim size, kardeşim size. Her gün bekliyorum ben yolunuzu. Babasız olur mu ya hiç kralı kuzu?
Daha
fazla.